Aleykümselam ya.
Lan burada çatlak yok.
Ne yapıyorsun be abi ya?
Ne yapalım, beni mahvettiler.
Kızamık geçirir burada bu ya.
Bitmiş ya.
Ne yaptılar bana benim yapalım.
Kalkıyor, şu kapıyı da açar mı?
Ne yaptın böyle ya?
Çökmüş bu.
Kim yaptı sana bunu böyle?
Çocuklarım yaptı be delikanlı.
Çökmüş bu ya. Üç günde.
Çocuklarım yaptı, çocuklarım ya.
Abi bitmiş be adam.
Ne? Ya eski halini biz görmüyoruz ha.
Hadi gel.
Dur bir şey söyleyeceğim sana.
Hadi gel git.
Sağlığın nasıl? Ambulans isteyelim.
Canım kanım baksana durdu ve tekrar bitirdiler beni. Üç gün oldu ben bak bu dışarı dışarı çıkmadım.
Gel gel.
Dışarı çıkmadım.
Baba böyle değildi bu biraz.
Durum şu. Yani bu vatandaş bir miktar parası var bankada. Ee, işte çocukları bakmıyorlar kendine. Biz de huzur evine yatıralım dedik. E, parasını huzur evi alacak diye ne huzur evine yatırttılar ne kendileri baktılar. İşte açlıktan ölsün diye kilitlemişler adamı içeriye.
Nasıl fark ettiniz evde olduğunu?
Ya komşular e, haber verdiler. Bağırıyor açım diye, üç günden beri açım diye bağırıyorlar.